Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Sevimli kuzenler kanalına hoş geldiniz.
Öncelikle. Hoş geldiniz.
Neden ses konuşuyoruz? Çünkü arkadaşlar kuzenimiz kanalından izinsiz TikTok kamera arkası çekeceğiz. O da şimdi dışarıda. Şimdi hadi başlayalım o zaman. Evet arkadaşlar, şimdi ses alalım.
Evet arkadaşlar, şimdi şarkımızı seçtik.
Bulduk. Seçtik. Şarkımız bu arkadaşlar. Hemen.
Yakışır sana.
Evet arkadaşlar, bu şarkımız.
Şarkımız bu.
Şimdi çekeceğiz bunu.
Çekmeye başlayalım.
İnşallah kuzenimize yakalanmayız.
Kamera yakalanmayız. Şöyle biraz şöyle çevirelim.
Evet, şimdi 3 1 alıyorum.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, çektik.
Çektik şu anda, bakalım.
Şimdi öbür şarkımızı bulup geliyoruz. Evet arkadaşlar, çektik.
Evet arkadaşlar. Videomuzu yükledik şu anda TikTok'a.
Evet. Şu anda TikTok'umuza attık. Eğer TikTok'umuzun linkini bırakabilirsek şuradan bir yerlere bırakırız. Şimdi şarkı bulacağız.
Şuradan bir
Hangi şarkıyı çekeceğiz?
bakalım.
Evet, hadi bakalım. <laughs> Tamam, neyse. Şarkı bulup geliyoruz arkadaşlar.
Tamam.
Evet arkadaşlar, <laughs> şeyimizi bulduk. Şarkımızı bulduk.
Şarkımızı bulduk. Dans videosu çekeceğiz arkadaşlar.
Evet, dans videosu bu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi çekelim. Bir dakika.
Şöyle dik bir yere koy da.
Evet arkadaşlar, çektik.
Şimdi çektik. Bakalım.
Videomuzu bakalım. Gidelim. Bence güzel olmuş.
Bence de olmuş.
Arkadaşlar hemen kuzenimiz geldi. Bir dakika. Çok sessiz. Çok sessiz şu an. Evet arkadaşlar, şu anda atıyoruz. Kuzenimiz geldi. Bayağı ses koymamız lazım.
Arkadaşlar biz hemen atıp geliyoruz.
Evet arkadaşlar, yine bir dans videosuyla sizlerle karşınızdayız.
Bu sefer benim telefonumdan çekeceğiz. Çünkü kuzenimin şarjı biraz azaldı. O yüzden benim telefonumdan.
Evet. Cannibal'ı çekeceğiz arkadaşlar.
Şimdi şöyle bir şarkımız. Ya dur şunu keselim de öyle gösterelim.
Aynen arkadaşlar. Birazcık. Evet arkadaşlar, bu şimdi çekeceğiz.
Şimdi çekeceğiz arkadaşlar. Çevirelim.
Ya.
Hı.
Ay ben bunu unuttum. Bir dakika. Ben bunu unutmuşum, ne yapsam?
Evet arkadaşlar çektik şu anda.
Arkadaşlar. Evet, bunu atıyorum. Böyle oldu. Ay.
<laughs> Dur ver.
Bir dakika, bunu at. Arkadaşlar şu anda kuzenimiz. Biz bir bakıp geliyoruz.
Evet arkadaşlar biz şimdi karnabalı çektik.
Arkadaşlar.
Attık da şimdi Savage çekeceğiz.
Sage. Evet arkadaşlar, şarkımız.
Şöyle.
Evet arkadaşlar, bu.
Arkadaşlar böyle şarkımız. Bu da dans bir video. Dans videosu. Şimdi bunu çekeceğiz.
Evet.
Hadi bakalım.
Şimdi kuzenimiz dışarıda, o yüzden rahatsız şu anda.
Sen kalk ayağa. Kalk ayağa, git arkaya. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Çek.
Bu videomuz da oldu. Şöyle.
Evet.
Videomuz böyle arkadaşlar. Bunu da hemen atıyorum. Şöyle. Attım arkadaşlar. Biz hemen video yüklenince geliyoruz.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik.
Evet arkadaşlar videonun sonuna geldik.
Videomuz yüklendi arkadaşlar.
Yüklendi şöyle.
Videomuza like atmayı, yorum yazmayı unutmayın ve abone olmayı kesinlikle unutmayın.
Abone olmayı da unutmayın. Sizin için çok güzel videolar çekmeye çalışıyoruz.
Evet.
Çok emekler veriyoruz. Videoya abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz.
Evet. Görüşürüz.